Tabii etkinlikten görüntülerimizi aktarmaya devam ediyoruz. Şu anda da amcalarımız var yanımızda. Evet, bir isim alalım.
Evet, ben Söğütlü Belediyesi'ne bağlı Dursun Küçük Osman Akçaabat.
Demirciköy Osman Elmas.
Elmas değil mi? Yanlış duymadım. Bu elmaslar yabancı gelmedi bana. Bizim Havut alemde de var. Oradan mı geliyorsun?
Var, Havut halinden geliyorum.
Ben Demirci Köyü'nden Alaaddin Altıntepe.
Evet, Demirci Köyü'nden Ömer Yavuz.
Hep Demirci Köyü mü? Akraba mı oluyor burası?
Halamın oğlu. Ben Belçika'ya gelmiştim ben.
Halanın oğlu. Ha, geldiniz Belçika'ya.
Geldim.
Nasıl buldunuz Belçika'yı?
yirmi beşe. Belçika güzel. Ee, oradaki arkadaşlarıma, bütün dostlarıma selam ediyorum buradan.
Ha buradan bak onlara doğru bak.
Ha, <laughs> hepsine selam ediyorum. Özellikle e, enişte var Mehmet Özdemir. Ona özellikle çok çok selam ediyorum.
Bizim tamirci mi bu?
Tamirci.
Arabacı.
Arabacı.
Bizim arabayı da tamir eden Mehmet abimiz. <laughs> Meşhur ustamız yani.
Evet evet, aynı dediğin gibi. Meşhur usta. <laughs>
Evet, vatandaşlarımızı tanımaya devam ediyoruz Akçaabat Belediyesi'nde. Evet, bir isim alalım.
Ali Taşçı.
Taşçı. Taş işiyle mi uğraşıyorsun?
Dedelerimiz uğraşırmış eskiden. O yüzden taşçı kaldı.
Öyle mi? Zaten oradan gelme bu soyad değil mi?
Ha, evet, kesinlikle doğrudur. Dedelerimiz taş yaparmış. Eskiden evlerimiz taş duvar olduğu için Karataş.
Şu anda ne işi yapıyorsun?
Ben şu anda Sibirya'da çalışıyorum. Ee, tabii Sibirya'da.
Sibirya'da. Ne işin var orada ya?
Deden mesleği işte taşçılık, orada da inşaat yapıyoruz işte. Alışveriş merkezi, yani Rönesans Construction'da çalışıyoruz.
Öyle değil mi?
Ee, İki yıldır oradayım. Daha önce Moskova'da çalıştım. Ha, gurbette, biz de gurbetçiyiz. Ee, Zor, memleket tabii ki haliyle özlüyoruz ama sonuçta burada bir şey yok.
Nasıl geçiyor orada günleriniz?
Geçim sıkıntısı.
Şu anda tatile geldiniz.
Herkes...
Nasıl? Ee, burada bir festival vardı az önce. Nasıl buldunuz?
Evet, tabii bunlar güzel şeyler. Akçaabat'ımız için, e, değerleri için yapılan şeyler, e, hoş şeyler. E, değerle izliyoruz, güzel. Çok hoşumuza gidiyor.
Evet, diğer arkadaşımızı tanı tanıyalım.
Benim adım Fatih Bayram.
Her zaman bayram içindesin yani. Her gün...
bayram, e, e, evet, vatandaşların, insanlarımızın bayram içerisinde her zaman.
Evet.
Yani işte böyle şenlikler içerisindeyiz. Çok iyi işte Avrupa'dan insanlarımız, vatandaşlarımız böyle şenliklerde hep beraber olmak güzel bir şey. Ee, Avrupa'yı, Türkiye'yi tanıtmak için işte Türkiye, Avrupa'ya vatandaşlar hep sıcakkanlı, birbirleriyle sadık.
Etkinliğimize e, katılan yarışmacılarımız var burada. Bodrum'dan geliyorlar. Şöyle onları bir tanıyalım. Bir isim alalım.
Onur Can Bakan.
Efe Keleş.
Yılmaz Akpınar.
Can.
Mehmet Çağdaş Çetin.
Can Çobanoğlu.
Hüseyin Sağ ol.
Uğurcan Yurtsev.
Hüseyin Sağ ol.
Uğurcan Yurtsev.
Alihan Akpınar. Sezai Sağlam. Haktan Cemal Uslu.
Evet sevgili izleyenler, Akçaabat'ta tabii ki misafirlerimiz burada e, bir hayli çok. Biz de bunları e, sizlere an ve an yakalıyoruz ve görüntüye yansıtıyoruz. Evet, şöyle tek tek bir isim alalım. Bir isim alalım.
Seda Yıldız.
Hayırdır, ne kaçıyorsunuz? Şöyle bir gelin, şöyle yanıma gelin.
Buse Bodur.
Evet.
Gamze Günel. Emine Kocasak. İlknur Akçay. Hava Oğuz. Zehra. Hatice Şahin. İlknur Karaca.
Evet sevgili izleyenler, bir de bakalım Akçaabat'ımızı nasıl buldular? Nasıl buldunuz Akçaabat'ı?
Çok sıcak bir yer. <laughs> Evet.
Bunalım mı? Yani böyle rütubetli bir hava.
Havası da sıcak. Evet.
Sıcakkanlılar.
Evet. Çok ama çok güzel bir yer.
Ama Burdur da öyle. Öyle değil mi?
Evet öyle ama ne bileyim.
Nasıl? Burdur, Burdur'un neyi meşhur?
Çok yanıyoruz. Burdur. Burdur şişi, ceviz.
Cevizi mi? Ceviz ezmesi. Evet, inşallah bir günde Burdur'a yolumuz düşer de e, tabii Yologlu ne zaman ne zaman nerede olacağı belli değil.